Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Car Parking Multiplayer'da gerçek hayatın yeni bir bölümüyle birlikte karşınızdayım arkadaşlar. Arkadaşlar çok hızlı büyüdük. sekizinci bölümde mi neyiz? Ben bile hatırlamıyorum. Efe git Efe. Furkan git. Arkadaşlar şimdi bu bölüm biraz sohbet ederek gideceğiz. Şimdi bir konuşmak istediğim bir şey var. Benim bir arkadaşım var. O da benden özenip bir YouTube kanalı açtı. Ve gerçek hayat videoları çekiyor. Nasıl diyeyim size? Resmen videosunda cümleten selamünaleyküm arkadaşlar demiş. Bir sonraki videosunda da bir baktım benim uygulamamı kullan uygulamamı kullanmaya başlamış. Var mı böyle bir şey ya diyorum resmen. Sohbet ettiğimiz için biraz böyle dolanacağım. Ya da vazgeçtim. En sonki videoda biliyorsunuz kartalı tamir ettiydik. Sabah olacaktı. Ben şimdi evime geçeceğim. Efe bırak artık şu karak şeyi. Bıraksana Efe kartalı.
Niye abi?
Arkadaşlar abi diyor ya. Neyse arkadaşlar bölümümüze geçelim.
İn aşağı.
Arkadaşlar biliyorsunuz ki en son Furkan'ı bırakıyorduk. Kardeşim ben seni şöyle bırakayım. Sonra ben de evime gideyim.
Tamam abi.
Kardeşim seni yarın aradığımda çık ya buraya. Bu durağa gel.
Tamam abi.
Yarın işbaşı yapacağız.
Tamam abi.
Allah'a emanet ol.
Tamam abi, bay bay.
İnsan oğlum arabamdan.
Bay bay abi.
Arkadaşlar valla çok yorulduk.
Aa, köpek var. Aa, aa. Tamam.
Köpekten <laughs> korkuyor. Bağırma sesi buraya kadar geliyor. Ya Rabbim ya. Böyle bir çocuk yok ya. Aman neyse. Arkadaşlar ben böyle gerçek hayat videoları çekiyorum da. Arada böyle sıkıcı konuşuyorsam, boş konuşuyorsam bana söyleyin yani. Abi şu huyunu bırak deyin. Ben yorumları boşuna açmıyorum. Yorumlar boşuna yanık değil. Neyse. Arabayı şöyle çekelim arkadaşlar. Bugün hiç eve giremiyorum. Araba dip basık. Hadi arkadaşlar tamirci üstünde kalmış şöyle ya. Neyse hadi evimize girelim. Oy yeni bir gün. Sabah uyandım hemen şu kirli kıyafetlerimi giydim. Alo Fur Alo. Alo Furkan.
Alo abi.
Çık hadi kapının önüne çık, geliyorum.
Çıktım abi, çıktım, ben seni bekliyorum ya.
Kapattım yüzünü. <laughs> İyi ki ben sana durakta bekle dedim. İyi ki. Ne yapıyorsun lan?
Aa, beni eziyordun ya.
Ezmeye geldiydim de tam vurdu.
Abi dişimi fırçalamayı unuttum. Bir iki dakika gidip geleyim mi?
Tamam.
Zaten sapsarı oldu ya. Kaç günden beri fırçalamıyorum.
Aa telefonum çalıyor. Kim arıyor ya? Alo ustam.
Alo.
Efendim ustam.
Ya ben yeni dükkan aldım. Artık orada çalış.
Cidden mi?
Orada çalışabilirsin cidden cidden.
Nerede peki bu?
Fener'in oraya, orada.
He, pazardan ileride biraz.
Heh, aynen orası.
Tamam. Ya orası da sana bağlı değil mi?
Orası da bana bağlı artık.
He.
Bilgileri falan işlemleri üzerime geçirdim.
Aynen.
gmail nokta com'dan e, mesaj e, yollayabiliyorum.
Ya ben herhangi bir dükkanda çalışayım yani değil mi ama?
Aynen.
Tamam ustam. Ben büyük ihtimal Fener'in oradakinde çalışırım.
Aynen aynen. Hadi bay bay.
Neyse ustam, ben bizim çocuğun kartalını yaptıracağım.
Bay bay, tamam, yaptır yaptır.
Allah'a emanet ol. Allah'a emanet. Kapattık. Furkan nerede kaldın oğlum sen ya? Allah Allah. Biz de Barış'ını beklerken biraz. Bak. Tam inmişim, telefonu açacağım. Sen niye geliyorsun lan?
E, geldim abi.
Allah Allah. Bir.
Abi araba gitti.
Bir lan.
Tamam.
Ee, mutlu musun artık kartalını yaptırıyoruz. Gazlayacağım ben de.
Mutluyum abi ya. İnşallah yine aynı olmaz ya. Ölümden döndük zaten.
Bak bir daha öyle kartalla virajlara girmeyeceksin he.
Tamam abi söz.
İki gün hastanede yatmak ne demek? Bak lütfen bana onu yaptığını söyleme ya.
Neyi abi?
Çakarlarını açık mı bıraktın?
Abi unutmuşum.
Aküyü mahvettin, aküyü aküyü.
Abi onlar çok ısınmıştır. Patlar matlar, dur kapatayım ya.
Oğlum bir yanık kokusu geliyor burnuma ama.
Abi.
Yanmış değil mi?
De.
Kapat kapat. Aferin, tamam kapandı kardeşim.
Kapattım abi.
Uf.
Yanık kokusu kokmuş her yer ya.
Yangın tüpü vardı.
Nerede?
Sürsak mı ki arabana?
Yok abi yok yok.
<laughs> Gel arabanı tamir edelim hadi.
Kapıyı açıyorum abi.
Oğlum önü bitti. Ha, motorda azıcık hasar vardı, hadi başlayalım. Arkadaşlar biz bunu yakarken siz de biraz beğeni atın ya. Böyle on beş yirmi beğeni geliyor. Abone de olun yani. Abonemiz düştü. Haydi yapalım, biz geleceğiz. Furkan.
Efendim abi.
Hiçbir şeye yardım etmiyorsun ya. Her yerim ter oldu. Önü bitirdik.
Tamam abi şuradan yardım edeyim azıcık.
Kaput kapatmakla yardım edebilirsin mesela.
Kapattım abi.
Yapalım arkadaşlar bir şey.
Altına mı gireceksin abi?
Altına giril, girilmeli aslında ya.
Dur abi tutayım.
Bak ben sana ne söyleyeceğim. Altına mı gireceksin abi deyin ya, aklıma geldi. Yani burada lif var ama dolu ya.
Evet abi.
Bir, bizim usta yeni dükkan almış.
Harbi mi abi?
Hem orada lif de var bir tane. Boş.
Oo abi o zaman hemen gidelim ya.
Arabanı bana sal, benim arabaya gitsen.
Tamam ben onunla mı geleyim senin arabayla?
Aynen.
Tamam kilitli mi?
Açarım.
Aç abim.
Arkadaşlar araba çok gitmiyor.
Kilitli.
Şöyle.
Tamamdır abi.
Arkadaşlar bir saniye. Lan Furkan yanlama lan.
Tamam tamam. Pardon. E, tamirciye mi gidiyoruz abi?
Yo, pazara gezeceğiz. Meyve alacağız.
Tamam abi. Pazar neredeydi ya?
Oğlum gel.
Tamam abi.
Hoparlörde mi şu an?
Hoparlörde abi.
Sesim net geliyor mu? Yeni kulaklık aldım mı onu test ediyorum.
Geliyor geliyor.
Oğlum beş yüz liraya kulaklık aldım ikinci el sahibinden. Basma lan, basma basma. Radar var burada.
Ya, tamam abi.
Allah, arabayı stop etti.
Tamam abi.
La senin arabanın da senin de. Ha, çalıştı. Ne? Bak hani burada bir tane tamirci var ya aslanım.
Efendim evet abi.
Pazarın yanındaki değil. Bu değil.
Evet.
Gel.
Geliyorum abi. Abi çok yanlıyor araba ya. Kayıyor ya.
Drift modundadır ondan. A V D'yi al sen onu, A V D'yi.
Tamam abi. Tamam abi aldım.
İstop ettiğini. Yapma. Yolu bilmiyor ya. Araba da kırk altıyı da geçemiyor. Bulmuş ya la. Neyse. Bunun da hiçbir arabasında plaka yok he. İnşallah bir gün patlamaz. Nasıl kardeşim de... Nereye gitmiş oğlum?
Oo çok güzel abi.
Arabayı park et kardeşim sen şöyle. Aynen oraya park et kardeş.
Dur abi şuraya park edelim ya.
Ben de şu lifti indireyim. Kardeşim içeri park etme, içeri park etme. Müşterilere rahatsızlık verirsin.
Dur abi sen çektim buraya.
Şu tam insin. Uh, olmadı.
Ben indireyim mi abi?
Aa!
Abi ben indireyim dur.
Yok kardeşim. Arkadaşlar araba takıldı. Ha, R V D ile F V, A V D'de kaldığı için. Araba şimdi A V D'yi alacağız.
Abi oradan çıksana.
Arkadaşlar yola tıklayacağız evde. Kardeşim ben az bir yere gittim. Geliyorum bekle.
Tamam abi bana bir, bir paket Marlboro H alsana.
Aman ne diyorsun lan?
Tamam abi.
Bir günün yanında böyle saygısızlık yakışıyor mu sana?
Özür dilerim abi ya. Kızma ya. Sen duyuyorsun ve ben ağlıyorum.
Oğlum senin arka jantlar niye siyah?
Abi bilerekten yaptım.
Önler niye gri?
Bilerekten yaptım. Nasıl olmuş?
Kötü.
Baby shark.
Abi ben şu arabayla bir markete gideyim mi? Kola alırım hem. He?
Git sen git. Arkadaşlar durduralım, ben lifte çıkartıp.
Abi.
Ya arkadaşlar iki saattir şunu çıkartmaya uğraşıyorum cidden ya. Bakın emek var, emek emek. Neyse kaydı tekrardan durduracağım. Çıkartayım geleceğim ben. Allah! Takılma lan artık. Ha, tamam oldu arkadaşlar. Çıkarttım. Aa geldi işte bizimki de. Furkan gel gel.
Geliyorum abi.
Bak sakın arabanı kilitleme, alamıyorsun sonra hiç arabayı. İçine biri binmeyince sorun çıkartıyor kardeşim.
Tamam abi.
Efendim kardeşim duyamadım.
Abi bu araba burada güneşte kalmasın. Şöyle alayım ben ya arkaya.
Şu büyük araba var ya kardeşim.
Tamam abi tamam.
Nereye alsan o arabayı biliyor musun? İçeri getir içeri. Güneşte kalmasın, güneş yanıyor olmasın.
Dur abi dur.
Lan beni ezeceksin lan.
Dur abi yok. Ben ayarlayacağım şimdi, sen gir. Devam et tamirine.
Bize başlayalım şunun arabasını şimdi. Arkadaşlar görüyorsunuz emek var. Altından iş lazım.
Abi bana bir on bin T L yollar mısın? on beş bin T L.
Niye?
Abi bir şey yapacağım da.
Ne yapacaksın kardeşim?
Abi arabanın tekerleklerini yenileyivereceğim sana.
üç bin lira lan tekerlekler. Hem ben istemiyorum. İn. İn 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 in.
Dur abi. Abi dur ya.
Git arabanı tamir et.
Abi ne yapıyorsun ya?
Sana bir şey sormak istiyorum. Sen niye arabanı düşünmüyorsun da ben düşünüyorum?
Abi sen tamirci değil misin?
Ben tamirciyim diye her şeyi çekmek zorunda mıyım peki? Bir cevap verir misin?
Tamam abi yapıyorum ya.
Oğlum o ses senin arabandan mı geliyor ya?
Evet abi.
Bekle ben şunu çalıştırmasını şey yapayım. Çekil altından, ezilme. Ben lifli yerlerde çok çalıştım he. Ama zor oluyor lifli.
Abi arabanın kilidini açsana.
Ne yapacaksın?
Abi aç oturacağım ya.
Geç şurada çay iç. Bir tek yaptığın iş oturmak zaten. Arkadaş hadi gir arabanın altına gir.
Dur abi.
Allah Allah. Neyse çalışalım arkadaşlar biz. <laughs> Kesinlikle iki saniyede akşam almıyorum neyse. Oo akşam oldu. Daha altını anca bitirebildik arabanın. Farkındasın değil mi?
Evet abi.
Daha çalışalım çalışalım.
Şöyle.
Şöyle abi ya, yağı boşaltıyorum, yenileyeceğiz değil mi?
Oo. Ne ya oğlum?
Niye abi?
Bak sen iyice masraf çıkartıyorsun ha. Nereye kayboldun oğlum? Gel. Sen bana masraf çıkartmak için mi? Kardeşim doğru dürüst konuş. Bak dostum oldun kısa sürede.
Evet abi.
Ama sürekli bir iş çıkartıyorsun kardeşim bana ya. Bu arada ustam beni ne kadar azarlıyor. Senin haberin var mı yani fiyat almıyorum diye senden?
Olsun abi. Ben öderim sana.
Neyse kardeşim ya, biraz daha çalışalım şu. Arkadaşlar sonunda bitirdik. Sonunda çalıştı. Yani sonunda yapabildik arabasını. Mutlu musun Furkan? Altına girme, altına girme, ezilmişsin.
Mutluyum. Aa!
Allah Allah.
Üzülüyordum ya.
Dans et bir bakayım, kameraya alacağım. Hı. Dur dur, telefonu elime aldım. Çekiyorum.
Çek abi bana yolla.
Tamam yollayacağım. Tamam kapattım.
Tamam abi.
Hadi bin arabana da git.
Yuppi araba.
Ben dükkanı kapatacağım. Bekleyecek misin sen beni?
Beklerim abi.
Ha tamam o zaman hadi. Oğlum. Şöyle şuradan çıkalım. Of, binemedim arabaya. Acaba şuna desem mi ki? Alo Furkan.
Aa buradayım abi, buradayım. Kapat.
Hoparlörde kal.
Tamam abi.
Bir şey soracağım ya. Benim bugün aslında hiç araba süresim yok ha.
Niye abi?
Diyorum ki benim arabayı sen alsan beni bıraksan mı ki diyorum da. Yarın ben dükkana geleceğim ki. Olmaz ki. Olmaz mı kardeşim öyle mi? Sen erken uyanamazsın.
O olur.
Bir de senin yarın kesin işler vardır.
Var abi ona.
Yarın pazar yani günlerden.
Var abi var.
Neyse gel geç. Ben süreyim hadi, Allah'a emanet ol.
Hadi görüşürüz abi, eve mi gidiyorsun?
Kapatıyorum ben aynen.
Tamam abi, bay bay.
Bay bay. Ev zaten yakın ki bizim.
Tamam abi, bekle beni.
Yüzüne kapattım ya.
Beraber gidelim.
Nerede kalıyordu lan bizim ev? Ha bizim ev daha ileride.
Hayır gel.
Hadi hayır gel gel diye bir ses duydum ama. Hayır gelmeyeceğim. Ben buradan gideceğim. Oy, evime geldim. Arkadaşlar bu bölüm bu kadar da olabilir. Aa. Ana.
Abi.
La dur. Ters şerit niye yapıyorsun oğlum? Ayıp lan.
Abi.
Git.
Tamam hadi görüşürüz.
Git.
Arkadaşlar siz bunu izlerken yedinci bölüm de yayında bu arada. Bu patlarsa yedinci bölüm de patlar. Yani yedinci bölümü de buradan söyleyeyim. yedi neden yok demeyin. Bu sekiz. Neyse biz şöyle çıkalım. Reklamımızı her zaman yapıyoruz ya. Bedava araba verirken bile insan bir reklam yapar mı ya? Dalin reklamı değil ama bu. Kayra Kulan B S K'nin reklamı. <laughs> Pardon, Kayra Kulan reklamı. Artık değiştirdim kanalı. Arkadaşlar şöyle hoppa. Bölüm bitmeye de bilir arkadaşlar. Ama bayağı uzun oldu. Ana kartalı nasıl çekiyor oğlum o hep ya? Ters çekiyor. Ters şerite giriyor demek ki hep. Bu çocuk fena ceza yiyordur yani. Kesin borçları var. Neyse bir şöyle park edelim. Farlarımızı açalım. Heh, sen de. Vites B'ye atalım. Evimize girelim. Of of, yine kıyafetlerimi değiştiremedim ya. Ana ne yapıyor oğlum bu? Arayayım dur şunu. Furkan ne yapıyorsun sen?
Alo abi. Ne oldu?
Ne yapıyorsun sen?
Abi bir bakkala gidip geldim ya.
Sabahın bu saatinde yanlanır mı oğlum?
Abi ne bileyim bakkala gittim. Bir şeyler aldım hanıma.
Bir daha o lastikleri boşa kullanma böyle.
Tamam abi. Ne yapayım abi, geleyim mi?
Sonra geliyorsun. Gel bizim kapının önüne. Tek araba gelecek oğlum azıcık da ya.
Tamam abi.
Ya da sen şey yap ya. Kardeşim. Sen ev işi, işin var diyordun. İşini hallet. Benim işlerim var.
Tamam abi.
Allah'a emanet ol. Nereye gidiyor ki bu? Görmedim. Arkadaşlar bir sonraki bölüm veya bu bölüm size bir sürprizim olacak. Bir sonraki bölümden sonra büyük ihtimal herkes izlemeye başlayacak. Çok fena şeyler başlıyor. Neyse. Furkan karakteri Efe. Sence bu video burada bitsin mi?
Bitmesin.
Bitmesin diyor da <laughs> dakikayı on yedi dakika olmuş. Bunun internetini ben ödüyorum ben. Arkadaşlar şuna bir abone olun da bari bir değeri kalsın videonun ya. Allah'a emanet olun. Şöyle bir dansla ağırlayacağım sizi arkadaşlar.
Bitti mi bu?
Arkadaşlar bitiresim var aslında da. Bitirmeyesim de var. Bölüm burada patlatacağım arkadaşlar. Bölüm burada olacak yani o heyecan için. Devam bir sonraki bölüm. Arkadaşlar madem bölüm yapıyoruz o şey. Bugün biraz gezesim var. Ama bir kıyafetlerimi değiştireyim ya. Doğru doğru.
Resmimizi Arkadaşlar arabamı çıkardım şimdi. Ve bu bölüm arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Efe'ye demiştim yani usta oluyor sonradan arabayı bana satıyor. Bir alkış istemiştim bir önceki bölümüne. Neyse bu bölüm gerçekten cidden alkışlayacaksınız. Bu bölümki sürprizi Efe sayesinde bulduk. Çok büyük işler döndüreceğiz. Tabii yapabilirsek böyle. Nasıl diyeyim mesela. Neyse. Ya bu bölüm karmaşık olacak biraz ama çok beğeneceğinizi düşünüyorum. Efe'yi bekleyeceğiz arkadaşlar, Efe'nin katılmasını. Hadi biz bir Efe'yi beklerken ben de biraz yanlayayım yani. Arkadaşlar Efe gelecek şimdi. Biz de... Nasıl da gelmedi niye? Arkadaşlar Efe'yi iki saattir bekliyorum, hala gelmedi. Ben de onu beklerken bir eski tamircimizi görüntüleyeyim ya. Bu arada arkadaşlar cidden tamirciyi genelde Fener'in oradakinde yapmayı düşünüyorum. Sebebini ben de bilmiyorum, sormayın. Nedense orayı beğendim. Lift var. Geçen gün işte role play yaptık tanımadığım kişilerle. Çırak oldum ama. Nedense bilmiyorum. İşe girdim, çalıştım. Bayağı da para kazanılıyor ha. Ya bayağı emek istiyor. Ya oyuna tamir özelliği olsa bayağı iyi yapılır aslında. Ama yok ki işte. Neyse. Eski tamircimize gittik, arabamızı tamir ettik. Bu bölümde biraz sohbet edeceğiz. Sohbet edeceğiz dediğime de bakmayın öyle yani. Neyse hadi biz şey geçelim. Ne güzel yanlamış oğlum benim arabam burada ya. Neyse. Arkadaşlar arabamı böyle çektim. Şu kapısını açayım. Arkadaşlar takım elbiseli giyindim. Şimdi gezeceğiz işte bugün, şöyle bir fotoğraflar çekeyim. Of of, neredeyse akşam oldu. Ne neredeyse arkadaşlar. Bu arada Furkan karakterini beklememizin sebebini anlayacaksın şimdi. Gece olacak neredeyse şimdi ya. Şimdi gece olur zaten, gece yapalım arkadaşlar. Olmadı. Yap şunu gece. Artık gezme vakti. Yola bir çıkalım. Aa, buradan gazlayamam ya. Buranın yolunu pek sevmiyorum gazlarken. Gıcıma gidiyor burası. Oğlum niye aman öyle geçti lan benim araba kendi kendine. Şuradan şöyle. Şöyle geçelim bakalım şöyle.
Abi gel çantanı sarıya asıyor.
Şimdi şuraya doğru basacağım, eski yerimize doğru. Ana yolda araba kalmış. Yardım etsem mi ki acaba? Pes pembe oğlum araba. Şöyle döneyim. Şöyle çekelim.
Ay.
Dörtlerini de yakmamış ki oğlum bu. Demek ki acemi. Şimdi tuzak muzakları kilitleyeyim arabamı.
Hanımefendi selam.
Selam, merhabalar.
Ne, ne, arabanız mı bozuldu?
Ya evet, arabam bozuldu, yolda gidiyordum bir anda istop etti ya.
Ben tamirciyim aslında.
Aa, cidden mi?
İsterseniz
İsminiz neydi?
Kayra.
Memnun oldum, benim de Melisa.
<laughs> Arkadaşlar. <laughs> İsme bakın, isme bakın lütfen. Bakın kızın üstündeki ismi okuyun. F on sekiz.
Oğlum yapmayı unutma onu.
<laughs> Hayır, yapmana gerek yok zaten. Bakın buradan anlıyorsunuz ki Furkan karakteri burada kız olarak gelmiş. O kadar değer veriyoruz size. Neyse devam. Ee, benim şurada çalıştığım tamirci var. Yukarıda da çalıştığım tamirci var.
Aa,
İsterseniz gidebiliriz.
gidelim, çok iyi olur da.
Bekleyin, ben arabamı bir farlarını kapatayım.
Tamam ama araba yavaş gidiyor. Bozuldu herhalde motoru.
<laughs> Farlarını şöyle kapatalım.
Ay niye böyle oldu ya?
Dörtleri kapat. Vitesi P'ye atalım. Arkadaşlar bir sonraki video isterseniz buna gelebilir. Dur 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 dur, sürme beni ezeceksin.
Ay tamam.
İn sen.
İndim.
Sıkıştım. Bu niye bu kadar daracık? Sıkıştım.
Ya hadi götürelim bir an önce yaptıralım. Ailemin daha haberi yok. Bana çok kızar.
Bu arada e, ücret ya var mı yanınızda bir para birimi?
Ya var var ya, o sıkıntı değil.
Ne kadar var?
yüz T L'cik var.
yüz T L cik. yüz T L de değil, cik.
Ya iki yüz T L falan var işte ya. Sen yap, ben veririm ne kadarsa.
Ne kadarsa. Bu arabanın bin T L tutarı var direkt stop ediyorsa. Ama neyse işte. Zaten direkt sizin yüzünden stop etti bence bu araba.
Yok, motoru bozuldu herhalde ya.
Neyse ben yapayım.
Ben ineyim mi ayol?
İnne ayon. <laughs> Arkadaşlar bu bölüm böyle biraz dalgalar var da bir sonraki bölümler ciddiye alınacağız, merak etmeyin. Gülün diye böyle yapıyoruz. Neyse. Hanımefendi siz inin. Veya siz koltuğa geçin.
Tamamdır. Ben gideyim mi?
Arkadaşlar bu arabanın kaputu açma özelliği olmadığı için kaputunu açamıyoruz, yoksa açacaktık. Kaput açıkmış gibi davranıyoruz. Ee, bir marş basın siz.
Bastım.
Ee, tamam bir daha basın. Aa, çalıştı. Zaten çalışıyordu da. Bir gidin gezin gelin bir bakayım. Ama ilk önce paramı alayım. yüz elli lira.
Tamamdır.
Yollayın.
Vereyim bir.
Nakit mi vardı?
Yok, kart göndereceğim şimdi nakit.
Ama post cihazları kapalı şu anda.
Tamamdır, bir saniye. Yok gö-
Hadi devam edelim. Arkadaşlar birisi daha demin katılmış, haberimiz yok. Ee, niye iki bin yolluyorsunuz?
gönderdim. Ya motoru da yapıverdi. Onun parasını da attım.
Hayır yani beş yüz lira size yollamalıyım ben. Fazla mı?
Ya tamam, çok naziksiniz bu arada.
Naziyim. Bana arkadaşlarım da öyle diyor genelde.
He, anladım.
Hanımefendi beni arabamın yanına kadar bırakabilir misiniz? Bu arada isterseniz size numaramı vereyim.
Bırakayım.
Yani kaydedin beni. Arabanız tekrar bozulursa ararsınız.
Aa, olur, çok sevinirim yani.
Adınız neydi bu arada?
Melisa.
Boyunuz kaç? bir elli mi? <laughs> Kısa gözüküyorsunuz da hiç kameradan. Tamam şimdi boyumuz eşitlendi.
Ya yok.
Tamam Melisa diye kaydediyorum.
Tamam, kaydet.
Tamam salladım bir şeyler. Tamam okey. Arkadaşlar sallamak zorundaydık.
Tamamdır.
Tamam ben de sana vereyim numaramı.
Ver.
B B B B B B B. Okey mi?
Tamamdır, memnun oldum. Ee, kahve içmeye gelir misin bize yarın?
Yarın mı? Yarın olmaz abla.
Niyeci?
Abla mı pardon.
Abla deme.
<laughs> Beni arabamın yanına kadar götürün siz. Benim tek isteğim o.
Tamamdır, gel gidelim.
Kahveyi başka bir gün olabilir.
Tamamdır. Ay ay ay.
Dur.
Çarpacağım ya.
O arabayı ben seksen beş bin T L'ye aldım. Yapma.
Aa.
Çarpacaksın.
Tamam tamam.
Piyasa yapıyoruz mu?
Ee, yapalım hadi bakayım, ne olduğunu bilmiyorum ama hadi bakalım neyse.
Aç dörtlülerini.
Açtım. O ne demek ki ya?
Beni takip et. Açmadın mı?
Açtım.
E tamam beni takip et. Basma gaza çok. Sonra çarparsın çarparsın. Dümdüz bas.
Tamamdır.
Alın. Şeye denk geldik. Bu benim bayağı arkamda kaldı da basmasın. Ben durayım şurada. Allah. Gecelerden geçti. Geri dönüyor inşallah. Neyse biz şuradan geçelim ya. Arayalım şunu. Alo Melisa Hanım.
Alo?
Nereye gittiniz siz ya?
Ya ben bir benzinci, hamburgerci bir arada oraya geldim ya.
Dönün.
Neresi burası bilmiyorum.
Ee, tamam.
Beni almaya gelebilir misiniz biliyorsanız?
Oho. Geliyorum, bekleyin olduğunuz yerde.
Tamamdır, yol kenarındayım ya.
Allahu Ekber. Ölüyorduk. Neyse.
Yol kenarında bekliyorum.
Bekliyorsun. Geldim dur. Takip edin beni.
Tamamdır.
Benim dörtler niye sönmüş ya? Takip et. Yüzü geçme.
Niye?
Geçme işte. Yüzü geçme diyorum, basıyor bu. Bence bunun arabadan bilgisi var da beni kandırdı daha demin piyasa ne diyerek. Neyse biz şunu arkadan bir takip edelim.
Ananı!
Aa! Vuruyordun ya.
Sana mı çarpıyordum ben? Ölüyordum. Neyse. Hadi görüşürüz.
Neyse şey, ben senin evine kadar eşlik edeyim de hem evini öğrenmiş olurum.
Gerek yok, gerek yok.
Olur olsun olsun lütfen ya.
Geçebilirsen.
Tamam.
Yanlış eve götüreceğim arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. La git.
Aa!
Ne yaptın abla ya? Ay.
Pardon ya.
Alayım parasını. O anı. Arkadaşlar görmeyin. Bas bas buradan dümdüz. <laughs> Şimdi beni tamirciye götüreceğim. Ben tamircide uyuyorum diyeceğim. Yeni olan. Yetişemiyor. Neredesin sen?
Ay nerede bu ya? Kayboldum ya.
Dur telefonu da kapatayım ha. Tamamdır. Arabamı da şöyle çekeyim. Dörtleri kapatalım. Burası zaten girilmez alan. Neyse şöyle kilitle. El freni çek. P at el freni çekemedim. Tamam. İnelim.
Ay nerede bu ya?
Saklan.
Nerede ya?
Geçti yanımdan geçti çok şükür. Arkadaşlar koşa koşa evime gitmeliyim. Koşa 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 koşa. Geliyor geliyor geliyor.
Ay nerede bu ya?
Geldi. <laughs> Görmedi görmedi. Arabamı da mı görmüyorsun ya? Neyse biz evimize girelim de kurtulalım. Arkadaşlar bu bölüm çok uzun oldu.
Orada bir araba var ama acaba kimin?
Hala konuşuyor. Geldi geldi, saklan saklan.
Acaba kimin arabası?
Arkadaşlar bu bölüm uzun oldu. Emeğimizin karşılığını like'larla, abonelerle verebilirsiniz. Gitti gitti. Neyse Allah'a emanet olun. Ben de gidiyorum o gittiğine göre. Allah'a emanet. Olmadı.